Bu yolda yazılmış olan en değerli eserlerden bir tanesi de Tebrizli bir alim olan Allame Emini'nin yazmış olduğu El-Ğadir kitabıdır. Bu kitap Arapça olarak on bir ciltte yazılmıştır. Allame Emini bu kitabı yazabilmek için Hazreti Emirül Müminin aleyhisselama ve Hazreti İmam Musa bin Cafer aleyhisselama tevessül ederek yazmıştır. Kendisinden nakledilmektedir ki tevessülünden sonra yolda giderken bir tanesi kendisine bir kitap hediye ediyor. Kitabı açıp baktığında uzun zamandır peşinde dolaştığı bir konuya rastlıyor. Kendisine kitabı hediye edene sorduğunda ise o kitabın kendisine Azerbaycan'da bir kadın tarafından zorla satıldığını söyler. Allame Emini bu kitabı yazmak için Irak'a, Pakistan'a, Hindistan'a, Mısır'a, hatta Fas'a yolculuklar yapar. Ve kendisinden yine nakledilmektedir ki, diyor ben bu kitabı yazabilmek için on bin kitabı A'dan Z'ye kadar okudum. Ve bu kitabı yazdığım sürece, El-Ğadir kitabını yazdığım sürece de yüz bin kitaba devamlı olarak müracaat ettim.